Şimdi önce isterseniz şuradan başlayalım. Biz sizi 21 kitabınızla tanıyoruz biliyorsunuz. Ve birbirinden güzel insanların hakikaten kitaplarla ilgili yaptığı yorumlar da çok fevkalade. Çünkü hepsinin hayata dokunan bir tarafı var kitaplarınızın. Ama önce Adem Güneş kimdir? Hayata nasıl bakar? İsterseniz biraz oradan başlayalım. Ne dersiniz?
Evet. Olur. Adem Güneş bir pedagog.
Evet.
Çocuğu tanımak için bir yolculuğa çıkmış olan,
Evet.
ancak çocukla karşılaştıktan sonra kendi çocukluğunu keşfetmeye başlayan ve belki kendi çocukluğunu keşfetmeye başladıktan sonra incinmiş yanlarını onarmaya çalışan ve yaşamın içerisinde yaşamı anlamlandırmaya çalışan bir birey.
Evet.
İçinde bulunduğumuz dünyayı, içinde bulunduğumuz yaşamı şaşkın gözlerle anlamaya çalışan, nasıl bir yerde olduğumuzu anlamaya çalışan ve bu anlam arayışı içerisinde kendini geliştirmeye çalışan, tüm keşfettiklerini okurlarıyla paylaşmaya çalışan, birlikte büyüdüğümüz, bir danışanımın sözüyle söyleyeyim, hocam birlikte büyüdüğümüz bir sürecin parçasısınız benim yaşamımda diye söylemişti.
Evet.
Evet, birlikte büyüdüğümüz, birlikte öğrendiğimiz bir süreci yaşayan bir pedagog.
Ne kadar güzel. Evet.
Yaşama nasıl bakıyor? Az önce onu düşünüyordum. Yaşama nasıl bakıyorum diye. Zannedersem hep şu pencereden bakıyorum İbrahim Hocam. Hep öğrenme penceresinden bakıyorum. Biraz önce yaşamı seyretmek, yeryüzünü seyretmek diye bahsettiğim şeyin özünde de o var. Öğrenmek, yaşamı anlamlandırmak, var olmaya çalışmak, tüm dirençlerimizi belki de kırıp, tüm zorlantılarımızı aşıp belki de var olmaya çalışan bir noktadayım.
Evet.
Öğrenmeye çalışan bir öğrenci şeklinde. Evet, öyle.
Evet, hepimiz aslında hayatımız boyunca hep bir arayış içindeyiz ve bu arayışın temelinde de herhalde öğrenme içgüdüsü var, öğrenme isteği var.
Öğrenmek istiyorum.
Hayata, evet, hayata bakış açısı olarak da bir yazarın bir kitabının küçücük bir satırında şöyle bir ifade vardı. Hayata yüreğinizin penceresinden bakın.
Evet.
O zaman gerçekleri çok daha net görebilirsiniz diyor.